Ellerimizi yıkıyoruz dışarıdan geldiğimiz için arkadaşlar.
Elimizi yıkıyoruz.
Biraz sabun sık bakalım.
Elimizi yıkıyoruz.
Sonra aldıklarımızı açacak Niloş. Heh, hadi kızım.
Hı hı.
Köpükle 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 köpükle.
Arkadaşlar kutu açalım.
Hadi Niloş köpükle köpükle.
Tamam.
Kutu açılımı yapacağız birazdan. Oo.
Arkadaş, arkadaşlar kutu açılımı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi aldıklarımızı açıyoruz. Balon aldık.
Balonumuzu mu açalım?
Sürpriz yumurta.
Anne.
Meyve suları.
Ben balonumu açıyorum.
Bir sürü şeyler aldık. Bir de cici bebe aldık.
Heyecanlı.
Türk bayraklı balonlar aldı Niloş.
Ben de kuru, kuru alacağım.
Bakın bir sürü balon. Ne güzel.
Şişirelim mi? Anne şişireyip gelelim.
Şişirelim hepsini. Şimdi aldığımız sürpriz yumurtalı tarak varmış bir de içinde.
Evet.
Bunu açıyoruz.
Hadi şişir.
Balonlarımız şişti arkadaşlar. Şimdi sıra sürpriz yumurta açmada.
Evet. Evet.
Açıyoruz. Nereden açılıyor? Niloş? Dur bakalım kızım.
Hmm. Ver anne, ben sana
Galiba şu, şuradan bak bak.
ben açayım istersen anne.
Aç sen bakalım ama şuradan bak, kaldırıyorsun ucunu.
Tamam.
Asıl bakalım. Heh, aferin kız sana.
Bu çok güçlü.
Çok güçlü mü abla?
Hı hı. Hem de ben de çok güçlüyüm. Ben de çok güçlüyüm.
Evet oğlum, aç bakalım Niloş.
Açıyorum anne. Açamadım.
Bakın içinden ne çıktı. Niloş bak. Topi top çıktı, kolalı ve taraklar çıktı. Bu nasıl bir tarakmış böyle ya?
Aha.
İçinden neler çıktı? Bir de böyle bileklik varmış.
Ver bakalım.
Bakalım. Al. Al bakalım bilekliğini tak.
Anne ben şundan istiyorum.
Hadi bakalım bilekliğini tak bakalım.
Anne. Aç anne aç.
Oh ne güzel oldu.